yedi Aralık iki bin yirmi bir Star nokta com nokta tr Resul Tosun. Yıkıcı badirelere ve pandemiye rağmen icraattaki artıların da eksilerin de sorumlusu elbette ki iktidarı elinde bulunduran siyasi kadrodur. Lakin bu süreçte ekonomideki olumsuzlukların tek sorumlusu olarak iktidarı göstermek dünya gerçeğini görmemek anlamına gelir. Pandemi sebebiyle sadece Türkiye değil, dünya ekonomisi zor bir dönem geçirmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon otuz bir yılın en yüksek seviyesine çıkmış, fiyatlar ikiye katlanmıştır. Bir torba un on dolardan yirmi bir dolara yükselmiş, etin dört dolar olan kilosu sekiz dolara çıkmış. Avrupa'da da enflasyon son yirmi beş yılın en yüksek seviyesine çıkmış. iki bin on yılında yüzde iki olan enflasyon yüzde beşe çıkmış. Fiyatlar da aynı şekilde fırlamış. Örnekleri arttırmak mümkün. Türkiye'de dünyanın bir parçası olarak aynı sıkıntıları çekiyor. Kaldı ki Türkiye dünyanın muhatap olmadığı hendek, çukur, kanlı darbe gibi ağır saldırılara maruz kalmış ve bunlara rağmen ayakta durmayı başarabilmiş, hatta makroekonomik verilerde dünya rekoru kıracak başarılara imza atmıştır. Tüm yıkıcı badirelere ve pandemiye rağmen Türkiye ekonomisi iki bin yirmi bir yılında ortalama yüzde on büyümeyle dünya rekoru kırmıştır. Bu başarı da iktidara aittir. Türkiye kendisine yöneltilen yıkıcı badirelere ve pandemiye rağmen tüm kurumlarıyla direnmiş, yatırım, istihdam, üretim ve ihracata devam etmiş ve yıllık iki yüz yirmi milyar dolarlık ihracatıyla rekor kırmıştır. İhracatın yüzde yetmişe yakınının sanayi ürünleri olduğunu da belirtirsek, ekonomimizin öyle muhalefetin abarttığı gibi kötü olmadığı görülür. Üretime verilen ehemmiyeti belirtmek için sadece iki bin yirmi bir yılında dokuz yüz otuz fabrikanın açıldığını hatırlatmak isterim. İktidarın dünyanın boğuştuğu pahalılık karşısında vatandaşını en fazla koruyan ülkelerin başında geldiği de ayrı bir gerçektir. Mesela Avrupa'da elektrik fiyatlarında yüzde yüz kırk beş ile yüzde iki yüz yetmiş dört arasında artış yaşanırken Türkiye bu artışın sadece yüzde yetmişini yansıtmıştır. Doğalgazda Avrupa'da yüzde üç yüzlere varan artış Türkiye'de vatandaşa yansıtılmamış, sadece yüzde on sekiz olarak tahakkuk etmiştir. Buna rağmen dövizin yükselmesi, faizin düşmesinin vatandaşa pahalılık olarak yansıdığı da doğrudur. Elbette ki bunun sorumluluğu da iktidarın omuzlarındadır. Ancak iktidarın bu pahalılık karşısında vatandaşı koruyacak tedbirleri almaktan da kaçınmadığını belirtmek gerekir. Cirosu iki yüz kırk bin liranın altında olan sekiz yüz elli bin esnafı vergiden muaf tutarak küçük esnafı koruma altına alan ilk adımı atmıştır. Peşinden iki nokta dört milyar liralık destek sağlamıştır. Çiftçilere ödenen desteklerden kesilen stopajın beş yıl geriye dönük olarak iade edilmesi kararlaştırılmıştır. Mazot ve gübre fiyatlarında indirim kararlaştırılmıştır. Asgari ücrete ve düşük emekli maaşlarına zam çalışmaları sürmektedir. Doktorlara aylık beş bin liraya varan zam yapılmıştır. Öğretmenler Arasındaki sözleşmeli kadrolu farkının kaldırılacağı, yeni düzenlemeyle maaşlarına zam yapılacağı açıklanmıştır. üç bin altı yüz gösterge hazırlıkları devam ediyor. İstihdam teşvik ediliyor. Özetle iktidarın ekonomik büyümenin vatandaşa pahalılık olarak yansımasının farkında olduğu ve tedbirler aldığı anlaşılıyor. Dün Katar'a giderken Başkan Erdoğan'ın asgari ücret ve pahalılıkla mücadele konusunda söyledikleri önemlidir. Unutmayalım, Erdoğan verdiği sözleri tutan bir siyasetçidir.